Geldin. Ben Havva da bu arkadaki kahvem niye burada soğudu ya? Selam. Beni ilk defa görüyorsan ben Havva, kanalıma hoş geldin. Aslında bu videoyu üçüncü kez çekiyorum. Bir şekilde ışığını ya da herhangi başka bir şeyi, ne bileyim arka planımı vesaire hiçbir şey beğenmemiştim iki videoda da. Saat beş buçukta kalktım. Şu an saat sabahın yedi yirmi üçü. Maskeyle başlayacağım. Normalde diğer iki videoda da Garnier'in şu yeni çıkarttığı aloe vera jelini kullandım. Fakat bunu ya dokusunu beğendim. Hatta size bir şey söyleyeyim. Makyajın altında o kadar güzel olabilir ki yapışkanlık hissi falan, mesela o makyaj tutuculuğunu beğendim. Gerçekten güzeldi. Ama cildimde sivilce çıkartmış da olabilir. Ondan pek emin değilim. Ama şundan da emin değilim diyorsanız, hani neden üründen emin değilsin sivilce çıkarttığına dair diyorsanız, bu karantina döneminde biraz fazlasıyla cips, çekirdek vesaire yemiş olabilirim. Ondan dolayı da pek emin değilim. Her neyse, o yüzden bunlarla başlamayacağım. Maskelerle başlayayım dedim. Elimde fazlasıyla zaten maske vardı. Onun dışında Garnier'in maskeleri var ki zaten siz bu kağıt, kağıt maskeleri çok merak ediyordunuz. Şunları kullanmayacağım çünkü bunlar biraz daha cildi dinlendirmek istediğim zamanda kullanmak istediğim maske. Özellikle de şu gözenek maskesi ya da şu cilt yenileyici tarzdaki C vitamini maskeleri. Bunları biraz daha cilt bakımı yaptığım zamanlarda kullanmak istiyorum. Şimdi bana nem vermesini istediğim maskeler lazım. Bunun için de Garnier'ın bu benim elimdeki hassas ciltler için olanı. Bunu birlikte kullanalım. İlk maskeyi yapacağız. Daha sonra cildimin devamını getireceğiz. Böyle kağıt maskeleri aşırı ama aşırı seviyorum. Elimi iyice temizledim bu arada. Haberiniz olsun. Kullanacaklar için de söyleyeyim. Bu taraf. Krem mi sürseydim ya? Allah'ım, bir de buzdolabında ben bunu beklettim. Çok güzel. Ayna yok şu an yanımda. Nasıl çıkartacağım? Gerçekten ayna yok şu an. Ne yapacağım? Tamam. Şimdi bunu iyice geriyorum. Ay çok seviyorum kağıt maskeleri demiş miydim? Demiştim galiba. Sonra bunu da hı, yırttık ve oh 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 oh, oh çok güzel. Bir de var ya, makyajdan önce nem makyajdan önce böyle nemlendirici falan sürmek çok güzel geliyor bence. Ya böyle maskeler yapmak çok güzel geliyor ve makyajı gerçekten pürüzsüz gösterebiliyor. Maskemizi uyguladık. Ben yirmi dakikaya kurdum saatimi. yirmi dakika sonra görüşürüz. Ondan sonra makyaj yapacağız. Ben biraz içeriye geçiyorum. Bu maske cildimi iyice emene kadar. Normalde on beş dakika diyor ama ben yirmi dakika bekleteceğim. Görüşürüz. Şöyle yapalım iyice. Şöyle burun kenarlarıma. Kendimi Hayalet Casper gibi hissediyorum. Onu da çok severdim zamanında. Gerçekten izlerdim. İzleyeniniz var mı Hayalet Casper'ı? Ben bayağı izlerdim. Sevdalar boşuna, le bu sevdalar boşuna. Delalım, delalım. Ay şurası nasıl kahve lekesi olmuş. Her neyse. Çıkarıyorum.
Ay çok güzel.
Kalan ürünü şöyle bir yedireceğim. Özellikle burun kenarlarıma tam gelmedi ürün. Şöyle. Bayağı sömürüyorum yalnız. Verdiğim paranın tamamen karşılığını alan bir insanım. Direkt zaten atmayın şu tarz kağıt maskeleri. Elime de sürdüm ya. Şimdi bunu iyice yediriyorum cildime. İçeride kardeşimle <laughs> Winx Club perileri var ya, onu izliyorduk. Maske biraz daha cildimde kalsa hiç rahatsızlık duymazdım herhalde. Gözlerimle başlayacağım ilk. Tamam, normalde kağıt maskeler pahalı gelebiliyor hepimize. Bu çok normal bir şey. Çünkü tek seferde kullanıyorsunuz. Cildim nasıl... Haftada bir defa kağıt maske yapsanız çok güzel olur. Ve kağıt maskelerin fiyatları indirimlerde sekiz dokuz T L'ye kadar düşebiliyor. Haftada bir kere sekiz dokuz T L veriyorsunuz. Yani ben cilt bakım rutinlerinize maskeler eklemenizi gerçekten çok fazla tavsiye ederim. Çünkü gördüğünüz gibi çok güzel durabiliyorlar. Ve şu an var cildim böyle hafif yapışkanlık hissi de var. Eğer dışarı çıkacaksanız ve önemli bir günse de, örnek veriyorum bir düğündür ya da bir yere gideceksiniz, bir buluşmaya gideceksinizdir. Kesinlikle makyajdan önce bir maske kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü cildi çok çok güzel makyaja hazırlıyor. Burnum ucuna bak ya, nasıl parlıyor. Makyaja başlamadan önce cildimi nemlendirdim. Sıra dudaklarımda. Revolution'un Conceal and Define kapatıcısını geçeceğim. Bendeki C altı rengi. Bunu göz kapağıma geçeceğim. Kapatıcıyı çok hafif göz kapağıma geçtim ve dağıtıyorum. Ardından çok güzel bir palet var bende yine. Revolution Pro'nun Natalie ile yaptığı bir far paleti ve bir şey söyleyeyim mi size? Muhteşem bir palet. Yani bunu üç defa da çekiyorum ama üç defasında da aynı tepkiyi verebilirim ve hala varsa, kesinlikle ama varsa Rossmann'dan bakabilirsiniz. Ben yüz T L ve üzeri alışverişlerde otuz T L'ye aldım ama en son baktığımda elli T L ve üzeri alışverişlerde otuz T L'ye geliyordu. Renkler şöyle. Bu rengi alıyorum. Lovell diye geçiyor. Bunu göz kapağımın üstüne geçiyorum. Katlanma bölgemden ayrıca. Sonları hiç umursamıyorum. Çünkü benim için olan şu anda göz kapağımdaki kısımlar. Ardından biraz daha böyle bir tık daha, şuradaki rengin bir tık daha koyusu. Orada belli olmuyor galiba. Şu. Yine aynı şekilde geçiyorum katlanma bölgemden. Göz kapağımın iç kısımlarına da, göz bebeğime yakın olan şu iç kısımlara doğru da giriyorum ayrıca. Şöyle hemen altına, o açık rengin altına bu koyuyu da geçiyorum. İyice karıştırıyorum bu iki rengi birbirine. Şu şekilde düz bir fırça alıyorum. Bendeki Eclipse'in düz fırçası. Şöyle göz kapaklarıma uyguluyorum. Bu kısımları temizliyorum çünkü buralara açık renk uygulayacağız.
Glitter'ın dışındaki renkleri genelde mat kullanmaya çalışacağım. Çünkü fark ettim ki mat renklerle, daha doğrusu <laughs> söyleyene kadar fark etmemiştim. Mat renklerle genel olarak makyaj yapmıyorum. Düz fırçamı tekrar alıyorum. Şu rengi. Bu şekilde concealer'ı boş bırakırsam şurada gördüğünüz gibi hemen çizgilenmeler oluşacak. Krem rengi bir far geçeceğim. Başka renk geçmeyi düşünmüyorum. Koyu renkler geçersem glitter eyeliner'ım kesinlikle belli olmayacak. O yüzden bu şekilde açık renkler geçeceğim. En kısa zamanda söz veriyorum. Şu renkleri de kullanacağız. Ama şu anda düğün, nişan, bilmem ne tarzı makyajlarla ilerleyelim istiyorum. Şuradaki kahveyi alıyorum ve son kısma iyice uyguluyorum. Şöyle geçiyorum. Bakın şu şekilde. Şu krem rengi farın geçişini yok etmeye çalışıyorum. Karşıya dik bakıyorum, uyguluyorum. Sonunu hiç düşünmeyin, boş verin. Zaten bir şeyin sonunu düşünürseniz kahraman olamazsınız. Güzel, bu kahveleri uyguladık değil mi? Ardından fırçamı tekrar alıyorum. Hafif elimde gezdiriyorum. İçindeki farı birazcık alsın diye. Ardından bu kahveyi karıştırıyorum. Şu siyahı ve mükemmel bir siyah. Gerçekten aşırı mat bir siyah. Kirpik dibime hafif ve su son köşeye. Bunları karıştırıyorum tekrar. Kahverengi farı alıyorum. Fazlasını bırakıyorum ve sonlara siyahın üzerinden siyahın o sert duruşunu kapatmak için dağıtıyorum. Okey. Buraya kadar çok güzel gidiyoruz. Revolution'ın glitterlı eyeliner'ı bendeki. Çok belli olmayan bir eyeliner. Yani birkaç kat geçmem gerekecek. Haberiniz olsun. Sonlarını çok hafif bırakıyorum. City Color'ın şu şekilde bende espresso kalemi var. Bunu gözümün içine uygulayacağım. Siyah değil, bildiğiniz çok koyu bir kahve. Gözümün üstünden akma yapacak mı? Evet, akma yapıyor çünkü üç dört T L'lik bir kalem zaten ama ben altına da süreceğim için sıkıntı olmuyor. Kirpik taksam mı takmasam mı çok kararsız kaldım. Şu aynayı düzelteyim çünkü size odaklan size odaklanamıyorum öbür türlü. Maskara olarak da Maybelline'in yeni çıkarttığı Falsies Lash maskarasını kullanacağım. Bu maskara güzel, sevdim ama uzunluk vermediği için pek fazla sıkıntılı. Ekstra yanında bir maskara daha kullanmanız lazım. Ben şimdi yeni ürünleri denediğim için başka maskara kullanamam. Bunu kullanacağım. Bu maskarayla ilgili sadece şunu söyleyebilirim. Ee, kesinlikle kirpikleriniz kısaysa Maybelline maskarasını tavsiye etmiyorum. Çünkü uzatmıyor ama gerçekten çok güzel volüm veriyor. Bütün kirpikleri, bütün kirpikleri kavramasını çok seviyorum. Çünkü bütün kirpiklerime maskara uyguluyor. Zaten göründüğü gibi. Fakat kirpikleriniz uzunsa ama dolgunluğu vesaire yoksa tek tek bütün kirpiklerinizi ayırıyor. Hacim veriyor.
Kıvırma yapıyor, kıvırıyor ama uzatma özelliği yok. Yine söylüyorum, kısa kirpikler almasın. Göz altıma bir şey uygulamayacağım. Cilt makyajımı yaptıktan sonra uygulamayı düşünüyorum. Gözümü şu anda çok sevdim. Çok güzel duruyor. Cildimi çok güzel nemlendirdim. Zaten görüyorsunuz. Zaten fark ettiyseniz de ışıl ışıl. Herhangi bir fondöten kullanmayacağım. Sadece bu concealer'a geçeceğim. Çünkü sadece yeni ürünler dedim. O yüzden elimdeki yeni ürünlerle ortaya ne çıkıyorsa onu yapacağım. Hop. Bu da böyle. Sarı. Ben bir yanıma şarkı açayım mı bunu uygularken? Canım sıkılmasın. Ya makyaj yaparken şarkı dinlemeyi gerçekten çok seviyorum ya. Aşırı böyle seviyorum. Sık ama düz kıllı bir fırçayı alıyorum. Bendeki Eclipse'in kontür fırçası diye geçiyor ama böyle kontür fırçası gördünüz mü hayatınızda siz? Kalın kontür fırçası dediğin şöyle olur. Örnek veriyorum. O yüzden bununla fondötenimi yedireceğim. Üzerinden çok hafif süngerimle geçiyorum ki fazla ürünü alayım. Profashion Beauty Filter transparan pudrasını kullanacağım. Bunu daha yeni aldım. Sevdim. Günlük, günlük değil. Günlük kullanıma gayet uygun bir pudra. Göz altımı yani varla yok arası bir şey, zaten dediğim gibi gündelik kullanıma daha uygun. Çizgisini dolacağını düşündüğüm bölgelere geçiyorum ki benim bu bölgem bayağı sıkıntılı. Bu kahverengi kalemi gözümün içine şu şekilde gözümün iç kısmına geçiyorum. Ardından biraz da dışarı doğru geçeceğim. Bu siyah değdirdiğim fırça var ya, bunu kullanacağım. Şuradaki rengi alıyorum. Zaten siyahı da kullanacaktım. Bunu dağıtıyorum. İç kısma çok hafif giriyorum. Yani elimde şöyle bir bronzer var. Kontür yok da kontür uygulamasam da olmayacak. Yani en açığı şu renk. Kontür ya da bronzer olabilecek bir palet değil bu. Ee, bronzer paleti ama yani sadece far olur bundan. Ben de şu an sizin için mecburen uygulayacağım. Çünkü yeni ürün yok elimde. Üç defadır bunu uyguluyorum ve nefret ediyorum. Olmayınca da olmuyor demek ki. Zorlamamak lazım. O yüzden Bahamama'yı alacağım. İyice karıştırıyorum. Cildimde çizgi çizgi durmasın diye fırçayı bastırmıyorum. Ama bol bol karıştırıyorum. Ardından dudağımın altına, sadece alt noktaya ama şu şekilde. Her tarafına değil kesinlikle. Bir de üst noktaya. Bu bronzer'ı allık olarak uygulayabilirdik ama neyse dursun bir bakalım. Bu çok pembe kaçarsa ikisi öyle yapabiliriz. İyice karıştırıyorum bunları da.
Şöyle Nascita Pro'nun iki yüz elli üç numara fırçası ve mükemmel bir fırça. Cildim için son olarak highlighter kullanacağız. Bunun için de yine Revolution Pro'nun, yani Revolution ya da Revolution Pro'dan gidiyoruz. Çünkü Watsons ya da Rossmann'dan alışveriş yaptım genel olarak. Bu bendeki highlighter'ı gold rengi. Bunu uygulayacağım. Özellikle şu ve şunu alacağım. Çünkü ortadaki şey çok çok sarı. Öyle böyle değil. Şu alıyorum. Pembemsi olanı şöyle yanaklarıma geçiyorum. Kaşlarımı bir aşağı bir yukarı taradım değil mi? Gerçekten şu an kaşlarım muazzam. Son zamanlarda yaptığım, özellikle son alışverişimin en büyük nedeni e, şu şekilde Morfose'un spreyini aldım. Bu keratin içerikli. Bunu fırçama sıkacağım. Ve hızlıca tarayacağım. Saatlerce kaşınız istediğiniz şekilde duruyor. Sabundan daha güzel. Şundan dolayı söylüyorum. Okey, sabun güzeldi ama bakar mısınız? Yani mükemmel. Sabun bir süre sonra böyle hangi sabun olursa olsun böyle beyaz efekti gibi bir şey veriyor ve o insanı yaşlı, beni odaklar mısın? O insanı yaşlı gösterebiliyor. O yüzden bu tarz ürünler, bu tarz sprey çok çok daha iyi. Hem kaşınıza zarar vermiyor, dökmüyor, etmiyor. Ve içerisinde keratin içeriği falan diyor ve daha da iyi. O şekilde söyleyeyim. Ee, daha da iyi. Kaşıma hiçbir şey uygulamayacağım çünkü bu görüntüyü daha çok seviyorum. Size bir şey daha söyleyeyim. Ee, kaşınızla ilgili. Diyelim ki sprey sıktınız ama kaşınız yine de dök- aşağı doğru düşüyor. Ama düşmüyor genelde. Diyelim ki düşüyor ama ya da düşüyor ya da e, dışarıda uzun süre kalacaksınız. E, kaş jelimi yanıma alayım vesaire demiyorsanız da bu şekilde spreylerin şu kadarcık küçük küçük boyutları var. Watsons'ta ya da Gratis'te herhangi başka. Bunları alıp çantanıza atabilirsiniz yanında şu şekilde fırçayı. Çünkü bu şekilde tarandığında hem makyaj çok çok daha güzel duruyor. Daha yukarıda duruyor diyorum ve son olarak rujuma geçiyorum. Rujumu gerçekten çok sevdim. L'Oreal Paris'in Color Rich Shine'larından altı yüz kırk iki numara olan ruju gerçekten muazzam bir ruj. Şöyle göstereyim. Renge bakar mısınız? Beaulis'in Zipit'lerinden yüz on altı numarayı kullanacağım. Bunun rengi de muhteşem. Şöyle çok hafif geçiyorum. Tamam. Üzerinden şimdi e, oh, düşürüyor. <laughs> Düşüyor düşüyor. Üzerinden bu L'Oreal Paris'in Color Shine'ını çok rahatlıkla geçebilirim. Şöyle pıt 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 bırakıyorum. Kaşlarıma bakar mısınız? Kesinlikle kendinize sadece kaşınıza kullanacaksanız küçük saç spreyi alın. Ama ben saçıma da kullandım. Şimdi saçımı bağladığımda bebek saçlarım çıkmasın diye de kullandım. Gerçekten mükemmel bir şey. Yani saç spreyi hiç fark etmiyor ama ben Morfose tercih ettim. Siz istediğinizi tercih edebilirsiniz.
Her neyse, lafı çok uzatmıyorum. Benim yeni ürünlerle yaptığım makyajım bu şekildeydi. Gözlerimi biraz daha mat yapıp glitter eyeliner kullanmayı tercih ettim. Dudaklarımı da yine parlattık. Umarım makyajımı beğenmişsinizdir. Makyajımı eğer beğendiyseniz lütfen videoyu beğenip kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beni Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz isterseniz. Buraya kadar izlediysen çok çok teşekkür ederim. Benimle olan bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kal. Pudraya bakar mısınız? Çizgilerime dolmadı. Yani pudra da geçti.